Herkese merhaba millet, EmeraldLord ben. Bugün sizlerle bir konuyu konuşmak istedim. Bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi uzun süredir düzenli olarak video atmıyorum arkadaşlar. Ve bir süre daha video gelmeyecek gibi duruyor. Bunun sebebi arkadaşlar özel hayatımdaki çözmem gereken işler ve YouTube Shorts olarak, Minecraft Shorts olarak daha fazla video içeriği üretmek istemememden dolayıdır. Sizler beni iki bin on üç yılında yaptığım G T A San Andreas veya Minecraft videolarıyla, iki bin on altıda yaptığım eleştiri videolarıyla, iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arası yaptığım Standoff iki videolarıyla ya da iki bin yirmi birin sonundan bu zamana kadar yaptığım Minecraft videolarıyla tanımış olabilirsiniz. Özellikle uzun süredir beni izleyen arkadaşlar bilir ki ben ara veriyorsam döndüm mü mükemmel dönerim. Bunun örneklerini çok kez yaşadım. İlk başta ilk kanalım çalındıktan sonra eleştiri videolarıyla Türkiye'ye eleştiri videoları konusunu getirdim ve yaydım. Eleştiri videolarını yapmayı bıraktıktan iki yıl sonra Standoff iki ile birlikte tekrar döndüm ve çok iyi bir kitle yakaladım. Standoff iki izleyicilerin hepsi kalbimdesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Standoff ikiyi bıraktım, birkaç aylık ara verdim ve Minecraft Shorts'la dönerek kanalımı bir anda otuz bin aboneden yüz altmış bin aboneye kadar çıkartabildim. Yani kendimi yenileme konusunda iddialıyımdır. Şu anda çözmem gereken çok fazla sorun var. Bunlardan dolayı YouTube'a maalesef zaman ayıramıyorum. Bırakmamın asıl sebebi de budur arkadaşlar. Eninde sonunda sizlerle tekrardan buluşacağız. Buraya video atmadığım sürelerde boş vaktim olduğu sürece Standoff iki videoları atmaya devam edeceğim. Aha, zombi saldırıyor. Ayrıca belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Alihan Emerald diye yetmiş bin abone civarında bir kanalım daha var. Oraya da videolar atmaya çalışacağım. En az haftada bir. Bilemediniz ha iki haftada bir şeklinde. Bu bir elveda değil. Bu bir şimdilik hoşça kalındır size. Yakında en kısa sürede işlerimi yoluna koyunca güzel videolarla tekrardan karşınızda olacağım ve o zamana kadar kendinize dikkatli bakın, iyi bakın. Discord'uma gelip diğer kanalımdaki videolarımı takip etmeyi unutmayın. Bu işi bir resmiyete dökeyim dedim. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Hepinizi yüz elli dokuz bin kişiyi, hatta abonelikten çıkan otuz bin kişiye de dahil olmak üzere hepinizi teker teker çok seviyorum. Umarım bir gün tekrar buluşuruz. Umarım ölmezsek <laughs> geri dönerim ve sadece Minecraft değil, başka içerikler de dahil olmak üzere tekrardan buluşuruz. Tekrardan birlikte eğleniriz. Tekrardan birlikte dünyayı güzelleştirebileceğimiz bir aile oluştururuz. İlerideki hedeflerim dünyadan büyük. İlerideki hayallerim dünyadan büyük. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Umarım abonelikten çıkmazsınız. Çıkmazsanız görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.